Ramazan bayramı tatilinin dokuz güne çıkmasıyla planlar değişti. Otellerde iki milyon vatandaşın konaklaması, yirmi milyon kişinin ise şehirler arası seyahat etmesi bekleniyor. Tatil döneminin uzatılmasına yönelik açıklamanın ardından acenteler hızla paketler geliştirdi. Geçen haftaya göre ikiye katlanan rezervasyonlarla genellikle üç gece dört günlük konaklamalar değerlendiriliyor. Turizmciler, tesislerde doluluk oranı yüzde sekseni geçer. Bu sezonun erken açılmasına vesile oldu dedi. Otobüsler için yirmi yedi Mart ile yedi Nisan arasında ek sefer izinleri çıkarıldı. Türkiye Otobüsçüler Federasyonu Başkanı Birol Özcan, otobüslerin hızla dolduğunu, mevcut kapasite üzerine yüzde otuz da ek sefer beklediklerini söyledi. Özcan, günlük ortalama çıkışlar bin iki yüz iken bayramda iki bine yakın otobüs çıkışı bekliyoruz. En yoğun bölge Karadeniz dedi.